MasterChef'te bu hafta kim elendi? Bakın herkesi gözyaşlarına boğan o veda. Neden kuliste herkes ağlamaktan kendinden geçti? Yaptığı bir hata MasterChef kariyerini sonlandırdı. Bakın MasterChef'e 6 Eylül Cumartesi günü hangi isim veda etmiş? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi MasterChef'te vedalar genellikle üzücü oluyor. Fakat bu haftaki gerçekten bambaşkaydı. Haberi alan herkes kuliste gerçekten yıkıldı. Ve bazı isimler ağlamaktan kendinden geçti. Şimdi gelelim ilk başta oynanan eleme oyununa. Şefler ilk etapta bir yaratıcılık oyunu istediler ve böylelikle 3 isim elemeden kurtuldu. Ondan sonra Danilo Şef'in gerçekten zorlu yemeğini yapmaya çalışırken yarışmacılar oldukça zorlandılar. Nisa bildiğimiz gibi yedeklerden kadroya dahil olduğu gibi potaya girdi. Ve maalesef ki psikolojik sıkıntılarından dolayı ağlamaktan kendinden geçti ve doktor bile gelmek zorunda kaldı. Bu yüzden Nisa'ya geçmiş olsun diliyoruz. Fakat bu özelliğini, daha doğrusu bu hastalığının derhal üzerine gidip çözmezse MasterChef kariyeri çok da uzun sürmez. Çünkü herkes MasterChef'te şampiyon olma yolunda giderken onlarca defa potaya giriyor. Fakat Nisa girdiği ilk potada bile böyle fenalaşıp doktorlar gelecekse MasterChef kariyerini çok da uzun görmüyorum. Daha da çok uzatmadan sonuca gelelim. MasterChef'te Danilo Şef'in tabağını en kötü yapan iki yarışmacı, sona kalan iki yarışmacı Çağlar ile Sercan oldu. Aslında ikisinin tabağı da çok iyi değildi. Fakat Sercan maalesef ki yaptığı hatalardan dolayı bu hafta veda eden isim oldu. Ve tüm arkadaşları ağlamaktan kendinden geçti. Arkadaşım sence Sercan bu hafta elenmeyi hak etmiş miydi? Yoksa daha devam etmesi mi gerekiyordu? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.